Yapıyorum açık mı? O çünkü nöbette oluyor. Eğer orada açıksa beni bir ara, telefonu ona ver.
Ben o sıra telefon yönlendiriyordum. Zaten babam rahatsız, kafam orada kalmıştı. O sıra abim beni aradı. Ee, birden arkamı döndüm, dükkanda kimse yok. Hemen dışarı çıktım, dükkanda kimseyi bırakamıyordum. Ben şansa beş yola koşarken arkadaşlar kamera kayıtlarla aradan kaçmış. Ve e, bu mağduriyetten dolayı çok üzgünüm. Açıkçası kendime yediremiyorum. Böyle bir durumda pandemi zamanında falan. E, kamera kayıtlarını da çok şükür yavaş yavaş buluyoruz ama maskesini şuraya kadar takmış, e, göremedim. Yani tam sima olarak tanımıyor. Bizim kamera e, kayıt hard diskimiz bozuktu. Yoksa normalde direkt zaten komşu arkadaşlarda bulduk kamerası falan. Ama lakin yüzü tam görünmüyor sadece maskeden dolayı. E, yetkililerden ricada bulunuyorum sadece. Yardımcı olursanız çok sevinirim. Yani yedi binlik bir telefondu abi. Yani zaten benim burada kiram <laughs> üç üç ayın kirası yedi bin lira. Değerli telefon arkadaşlarım, lütfen sizden ricam telefon aldığınız zaman e-mailini sorgulayın. Şüpheli görürseniz direkt e, bana ulaşın.